Merhaba sevgili ikizler, yepyeni bir hafta. Evet, sizlerle bakalım haftayı açalım. Neler düşünüyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Yükselen burcu ikizler olanlar. Evet, 22 Nisan ve 28 Nisan haftası. Evet, yeni bir hafta. İlginç bir hafta çünkü Dolunay Akrep'te. Evet, Akrep dolunayları biraz zorlu ve çetin geçer sevgili arkadaşlar. Çünkü orada bir gizemlilik, bir kararlılık, bir derinlik, bir empatik durumları var. Ayarlarımızı bozacak kadar derinlere gidebiliriz. Birazcık suçluluk duygusu duyabiliriz. Çevremizdeki insanların kıskançlıkları ile ilgili konular gündeme gelebilir. Yani akrep dolunaylarda karanlıkların içinden doğan büyük güç gibi düşünebilirsiniz. Kendi gücünüzün, içinizdeki o büyük gücünüzün derinliğini fark edebilirsiniz, anlayabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Hislerinizi de derin bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi yükselen burcu ikizler olduğu zaman bakıyoruz dolunay nerede o gerçekleşiyor? 6. ev. 6. ev biraz sarsıtıcı bir evdir. Çünkü orada birlikte iş yaptığınız, günlük hayatınızdaki insanlarla yaşadığınız toplumsal duygularınız, iş hayatınıza yansıması, altınızda ya da çevrenizde çalışan, birlikte iş yaptığınız, işbirliği içinde olduğunuz insanların gerçek yüzleriyle, hani bazen çok kızarsınız ama aslında onlarla ortak projeleriniz, çalışmalarınız vardır ama nedense onların davranış biçimleri sizin batar size. Hani dersiniz ya, yetti bu kadar da olmaz yani. Ne kadar çok idare ediyorum ama idare etmem hiçbir şey yaramıyor. Hale bak, şunun tavrına bak, şunun yaptığı bana zorluklara bak. İşte bütün bunlar hep sevgili arkadaşlar genelde sizin özellikle davranış biçimlerinizden çok bu dolunayların 6. evinizde getirdiği problemlerdir. Şimdi ikizler Merküryen insanlar, Merkür insanları ve uzun süredir biliyorsunuz Koç burcunda retro yapıyordu. Evet, ayın 26'sından sonra ileri hareketine başlayacak. 11. ev güzel bir ev. Sosyal durumda, sosyal ortamınız biraz daha hızlanacak. İnsan ilişkilerinizdeki diyaloglar biraz daha hız kazanacak. Hani beklettiğiniz olursa olur ya da yapmasam olur mu, yapsaydım daha iyi olurdu dediğiniz konular vardır ya. Hani çevrenizde bazı insanlar size ters gelir ama onların akıllı güzel planları, projeleri de içinizden hoşunuza gider ama korkarsınız o işin içinde olmayı. Evet, ayın 26'sından sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Çevrenizdeki insanlarla takışmadan projelerinizi götürebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konular, hatta aşkla ilgili konular. Hani birbirinize soru sormuşsunuzdur, cevabını alamamışsınızdır ya da o iş doğru bir şekilde gitmiyordur. Aksilikler vardır. İşte bunların yavaş yavaş düzeldiğini göreceksiniz. Güneş tabii ki Boğa'da 12. evinizde. 12. ev sizi çok güçlü kılıyor. Planlarınız biraz sert.
Üst düzey insanlarla görüşüyorsunuz, özel insanlarla konuşuyorsunuz. Bazı insanların size tavırlarında biraz sert etkileşim var. Ama siz bu konuda gücünüzü göstermek için hani burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz tabiri vardır ya, öyle hareket ediyorsunuz. Geçtiğimiz haftada biliyorsunuz 12. evinizde Jüpiter ve Uranüs kavuşumdu bayağı bir kendi aralarında. İlginç fikirler çıktı sizden ama bunu çok hayata geçiremediniz. Zaman zaman yoruldunuz, korktunuz, ne olur ne olmaz tavırlarınız oldu. Fakat güçlü insanlara karşı da gizli bir hayranlığınız var. Bu hayranlığınızı ortaya çıkaracak yeni projeler var. Bu projelerin içinde de kendinizi önemli bir şekilde ortaya koyacaksınız. Yani sevgili ikizler, aynı anda birkaç şey düşünebilirsiniz. Bazı projeleriniz öne çıkabilir. Çevrenizden bu konuda yardım alabilirsiniz. İş yaptığınız insanların bazılarına bay bay diyebilirsiniz. Güle güle diyebilirsiniz. 6. eviniz çünkü bu konuda sizi uyarıyor. Oradaki gizli saklı arkanızdan iş çeviren insanlar dolunay sayesinde karşınıza çıkacak. Sağlığınız çok önemli sevgili ikizler. Özellikle karamsarlık ve depresyonik durumlara dikkat edin. Hiç kimsenin sizin moralinizi bozmasına izin vermeyin. Çünkü bu konuda güç tavırlarınızı koyarsanız çevreniz bu konuda size çok fazla etkileşimin içinde olmaz. Gücünüzü gösterin. İş hayatınızda yeni projeler var. Fakat bu projeler için dikkatli olun. Sosyal çevreniz çok çok güzel aslında. Sosyal çevrenizin keyfini çıkarın diyoruz. Evet sevgili ikizler, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.